Şu domates salçası Nurhan.
Evet.
Şurada da biber salçası. Şöyle biber salçasını çok az koyuyorum.
Uzun süredir makarna yapmıyoruz.
Uzun süredir makarna yapmıyoruz. En azından çekmiyoruz.
Evet.
Şöyle acı pul biberimiz var.
Şu sos bile yetmez mi?
Sos bile yeter. Çoğu salçalı makarna yapar, hiç domates koymaz.
Domates salçasıyla.
Ha aynen domates salçası koy. Biber salçasıyla da yapan var da.
Daha, biraz daha şey olacak mı?
Güzel şöyle mis kokusu çıksın.
Evet.
Biberlerimiz güzelce kavrulacak. O çok önemli. Çiğken koymayacağız domatesi. Şöyle beş altı tane domatesimiz var. Ha, şimdi sosumuz burada pişerken makarnamız da burada kaynasın. Sos hazır olacak. Yani makarna pişene sos hazır olacak. Makarna hamurlanmayacak. Süzdüğüm, süzdüğümüz an sosa koyacağız.
Evet evet. Dakikasını tutacağız.
Çok önemli yani. Bir makarna deyip geçmeyin.
Aynen.
Oraya süzüp bir saat beklersen, ayrı da sos yapmaya kalkarsan hamurlaşır, aynı lezzeti vermez.
Evet.
Salataya düştük değil mi?
Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir tanelerim. Hayırlı nurlu Ramazanlar. Son hızıyla Ramazanımız devam ediyor. Bugün de en en kolay, en pratik, en lezzetli, kimsenin hayır diyemeyeceği domates soslu makarna yapıyoruz. Tabii ki olmazsa olmazımız salatamız. Sosunu hazırladım, hiç vakit kaybetmeyip. Biraz damda çok durduk. Damda çok durduk, işlerim vardı. Bir iki toprak e, döktüm. Biber çitili ektim. Biraz geciktim biliyorum ama biber çitilimin şimdiye bitmesi gerekirdi. Biber çitili ektim. Uğraştık yani, dama çıkınca inilmiyor. Güneş çarpmadı neyse.
Evet evet. Ama var benim başımda bir ağrı.
Seni çok çabuk çarpıyor bu sene Nurhan.
Aynen.
Şey ben e, marulun yarısını yapıyordum. Çok olur mu acaba?
Yok yok az.
Ancak değil mi?
Göbeğini de Berk'e bıraktım ya.
Ha iyi.
Geriye bir şey kalmadı.
Tamam.
Dış kabuklarını atınca. Bugün de fix menümüzde, Ramazan menümüzde makarna, salata ve ben özellikle nane istedim. Nanemi yıkadım, ısladım. Yeşil nane canım istiyor. Hani salatadan çok onu istiyor. Naneyle yiyeceğim. Çok severim yeşil naneyle makarna yemeyi. Sizler ne yaptınız? Nasıl gidiyor? Hazırlıklar başlamıştır sizlerin de. Bugün iyice kolay kolay olsun dedik. Her gün biliyorsunuz evde ne varsa ona göre yapıyorum. Bugün dolabımız bomboş. <laughs>
Evet. Pazara gidilmediği için değil mi?
Evet, bu hafta pazara gittim kız.
Ha gittin. Evet. Yoksa domates, marullar nereden olacak?
Gittim, marul aldım.
Ama patates falan kalmadı.
Ama pişirecek bir şey yok. Pazardan ne alıyoruz ki? Salata malzemesi, patates. Patates, patatesimizi de yaptık, sulu patatesimizi üç gün yedik.
Patates önemli ama.
Gerçekten üç gün. Üçü, üçüncüyü yedi Berk, anne ne zaman patates sulusu yapacağım diyor yani.
Ama güzel olmuştu. Güzeldi ama.
Kavurmayla hani bu bambaşka bir şey olmuş diyor. Güzel yendi yani. İyi oluyor oruçlukta da her gün yemek yapmamak. Sen pişiyorsun. Sen pişiyorsun. Sosumuz hazır. Vakit geçmeden dedim sosumuzu yapalım. Bayağı bir vakit geçti. Saate bile bakmadık, damdan indik. Çamaşır topla, çamaşır ser.
Hala adamda var ha. Çıkacağım da. Çiçek e, iki saksı değiştirdim ben.
Sen, sen indirmemişsin.
Çiçek ektik.
Nuran da kendi çiçeğinden sukulent, sukulent deniyor değil mi?
Sukulent mi oluyor onlar? Ya onlar e, indireceğim. Çamaşır var. Topla, topladım.
Hatta sukulentten de farklı o. Hem kaktüs gibi hem sukulent gibi.
Aynen.
Bir yavrulamış, bir yavrulamış, çıkaramadık saksıdan. Zorla bıçakla söktüm iki tane, bakın üç tane ektik başka yere. Dolmuş dolmuş, saksı dolmuş.
Evet.
Şöyle beş dakika salatamızı yapıyorum. Beş dakika da demeyek artık. Salatamız üç dakika. <laughs> Bizde her şey dakikayla.
O yan tarafında ne var?
Kireç, kireç.
Ha, geçmedi mi o yıkayınca?
Bundan mı yapmışım ben kireci?
Benim eşofmanda da yıkadım. Yine geçmiyor da iyice elinle şey yapman lazım.
Böyle çitilemem gerek.
Evet.
Yıkandı yoksa geçmemiş çit. Marulumuzu doğradık, maydanozumuzu doğradık. Şöyle kıpkırmızı domateslerim var. Yaz domatesi gibi domates dolu, pazar bir domates dolu. on liraya aldım. Marulu da on liraya aldım. Domatesi de on liraya aldım. Çok güzel. Bizim pazarcılar tutturdu mu her şey on liraysa on lira. Her şey beş liraysa beş lira.
Evet, sürekli bir şey var değil mi? Orta bir fiyat.
Bir şey aldığımda böyle. O domatesi ayırmışım, o konmayacak herhalde değil mi?
Sen bilirsin, ben öylesine şey yaptım. Tek tekse yap.
Kalsın mı? Tek tek.
Aynen yap gitsin.
Yani öyle böyle değil. Hatta içinde çeriler, çeri de almıştım ya, çerinin çekirdeklerini de ektim vallahi.
Güzel.
Dur bakayım.
Haydi bakalım nasıl olacak? Çekirdekten yapılıyor falan diyorlar yani ekiyorlar da bizim balkonda falan öyle olmuştu hatırlarsan.
Nuran çünkü yıkadığı şeyler çiçeklere döküyor ya, burada kolay oluyor balkonda. Sonra domates çıkıyor oradan, biz onu dam, dama götürüyor.
Evet.
Bitiyor yani. Hibrit tohum değil demek ki. Hibrit olsa çıkmaz.
Evet. Muhtemelen kaç tane yapınca şey oluyordur. Çocuğum.
Bebişim, kameraman olacak oğlum, kameraman.
Oğlum. Oğlum.
Bir kabım vardı böyle yeşilliğimi koymak için. Çorba da yapmadık. Ben çorbayı yiyince hiçbir şey yemiyorum.
Kolum.
Bugün yok çorba.
Kolum şey.
Ama Nuran yarın bir yayla çorbası olsun.
Yaylı olur. Mercimek de yapsan kaç gün gider ama.
Aynen, mercimek de kaç gün gidiyor.
Mercimek yapalım. Biraz da mercimekli köfte.
Cız oğlum cız.
Nane de mis gibi koktu. Yoğurt falan istiyorsan
Yoğurt koyarız. Ya da ayran.
ayran yapsan herkes içiyor değil mi?
Aynen aynen ayran olsun. Sanki yoğurdu yutamıyorum gibi bir hal var.
Hava da biraz serinledi buralarda. Damda hani sıcak da soğuk geliyor her şey değil mi?
Makarnama bir bakayım. Süzme şeyine geldi mi?
Yumuşak. Güzel Nurhan. Süzmem gerek.
Evet.
Kız makarnayı var ya, az kalsın Nurhan sanki ağzıma götürüverecek. Aklıma geliverdi.
Çok da yiyen biri değilsin aslında ama nasıl?
Yiyen biri değilim ha, bakmam bile.
Evet.
Acıkıyorsun herhalde, ondan oluyor.
Belki de. Ama beyin nasıl durduruyor değil mi?
Şöyle bir... Ama çocukken hiç durdurmazdı kız beynimiz. Yerdik. <laughs>
O, o Allah'ın bir şeyi ama lütfu oluyor.
Çocuklara değil mi?
Tabii ki. Ya büyüklere de öyle.
Şöyle hafiften böyle bir...
Hiç söylemeyin derler ya hani biri karşınızda yerse.
Evet ya, öyle derler. Şöyle bol limonumuzu da abartmayayım da gene de. Salatamız hazır olsun. Gerisi kolay. Heh.
Makarnayı süzsen mi acaba? Bunu bir karıştıracağız zaten. Karıştır hemen.
Karıştırayım. Görüntüsü güzel olsun. Dolaba koyarız zaten, bir şey olmaz. Limon koydum, tuz koydum.
Domatesleri görünsün.
Şöyle karabiberimi de atayım. İyi mi Nurhan?
Çok iyi, boş ver. Üstüne de atarım.
Midemize bir şey olmasın.
Evet, onu kapattın mı?
Hemen süzüyorum bunu.
Evet.
Bunu süzeyim. Çünkü bugün bayağı geciktik.
Evet.
Sosumuz da makarna kaynadığı sürece pişti. Ne yaptık? Hemen sos süzdüğüm an sosa karıştırdım. Ama süzüp de orada durursa, sonra karıştırırsanız o lapaç lapaç olur böyle. Ne kadar da kırmızı yaptım ama
Birkaç peynir de atabiliriz şöyle hafif.
yerken onu artık üstüne,
Değil mi? Yani daha bir üstünde güzel oluyor.
üstünde güzel oluyor. İsteyen istediği kadar. Tulum gibi çünkü o aldığım peynir çok güzel. Üç harfli A'da. <laughs> Vallahi onu bulduk, harika bir peynir ya. altı yüz gram yani yüz on sekiz lira. Müthiş, başka yerlerde.
Bir de vurmazsan olmuyor değil mi?
Vurmazsan olmaz. Tadı orada. <laughs> O sos kalmayacak.
Evet. Tamam. Ellerine sağlık.
Aynen, bunun da altını hemen örtüyorum.
En iyisi peynirimizi de ayarlayalım.
Tamam, hem ayran yapalım.
Ayran yapacak mısın?
Bak kırmızı altta kalmış Nurhan. Tam oldu şu anda.
Arada da karıştırıyorsun değil mi?
Tabii ara ara hava şey yapıyorum. Bir dönderi veriyorum.
Hava aldırıyorsun şöyle.
Tabii altta çökmesin böyle. Lezzet orada.
Evet.
Bunu kapattık.
Salata da hazır.
Salatamız da hazır. Şöyle tabağına koyalım.
Saate de hiç bakmadık. Çok az vakitte kalmış olabilir Nurhan. İkindin falan ne kadar erken okundu.
Damda okundu değil mi?
Tabi damda her şey okundu. Şuna da koyayım. Çünkü salatamız bayağı gene fazla oldu.
Belki çamaşır önce alırım ya da sonra bilemedim şimdi.
Çamaşır alırsın, soframızı kurarız.
Evet.
Şimdi soba yakıyorlar, akşam soğuk oluyor. Şöyle bol bir salatamız var. Daha ne olsun? Şöyle elimin altındakileri kaldırayım. Hemen ayranımı yapayım.
Ye- Renklere bakar mısın?
Kay şey gibi yapmışım Nurhan ha.
Güzel değil mi?
Taş gibi taş. Ben sulu yerini alıyorum kenardan.
Kuyruğunu vuruyor. Bak koluma nasıl vuruyor görüyor musun? <laughs>
Sizler ne yaptınız? Yemekler ne var ne yok? Bugün böyle halimiz kalmadı güneşte. Bir makarna, bir salata, bir ayran zaten. E biraz da güneşte fazla durdum ya, benim sadece canım nane ve ayran istiyor. İki üç lokmada yiyeceksin yani. Bir kilo almışım, bir kilo almışım, ben biliyorum. Eskiden beri oruçlukta kilo alıyorum. Hani daha mı fazla yiyorsun? Yemiyorsun.
Yok. Metabolizma çalışmıyor herhalde.
Şöyle ayranımızı da koyalım. Köpüklü köpüklü. Misis ayranı, misis. Çok güzel köpürtüyor. Aradım buldum en sonu. Onu bulamıyordum çünkü. Turşu da katayım mı Nurhan?
Bilmem. Sen bilirsin. Onu da unutmuşuz arkada.
Turş. Turşuyu altta unutmuşuk dolaba koymadan.
Onu şeyler de güzel oluyor ya. Ee, patso falan diyorduk yani.
Şşt, buraya gelmek yok.
Hamburger şey.
Bebişim buraya gelmek yok. Bugünlük de böyle bir tanelerim. Yemeğimizi yaptık. Rabbimize binlerce şükür. Bereket azdadır. Mühim olan çok doldurmak değil, değil mi? Neydi? Acın halinden anlamak. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep bizimle kalın.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet şeker olsun. Rabbim bin bereket versin. Allah'ım cümle ümmeti Müslümanın tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum bir tanelerim. Saate de bakayım da geri içine katayım soğumasın.
Evet bakalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ay çok güzel oldu. Daha ne olsun ya.
Gayet güzel.
Allah'a bin şükür kurban oldum.
Ekmek de çok güzel.
Ekmeğimiz de var.
Evet.
Belediyeye gittim sabah altı.
Evet.
<laughs> Hoşça kalın. Kız çok güzel gözüküyor kız ekrandan.
Harika değil mi?
Vallahi harika gözüküyor.